Merhabalar değerli anne ve babalar. Ben Doktor Bora Küçükyazıcı, Brain Center of İstanbul'dan hepinize merhabalar. Aylardan Haziran'a da girdik. Malum 17 Haziran itibariyle de okullar da kapanıyor ve karne zamanı da yaklaştı. Şimdi karneleri bütün öğrencilerimiz keyif ve mutlulukla aldılar. Kimi belki de biraz üzüntüyle aldı. Ardından eve geldiğinde o karneyle birlikte anne ve baba olarak nasıl yaklaşmak daha doğru olacaktır? Bu konuda gelin bazı küçük ipuçlarıyla birlikte bir yol haritası çizelim sizlere. Şimdi akademik öğrenim süresi boyunca, yani 2015-2016 bu sene olan akademik öğrenim süresi boyunca bir sınav maratonu, bir ders çalışma maratonu içindeydi evladımız. Ve temelde bu bir süreç, adı üzerinde akademik öğrenim süreci. Ve aslında değerli anne babalar, karne dediğimiz sadece bunun sonunda gelinen sürecin sonundaki noktalardan bir tanesi. Ve eğer ki sadece sürecin sonundaki bir adımda evladımızın biz yanında yer alıp onu yorumlamaya kalktığımızda orada hatalar yapıyor oluruz. Çünkü bu sürecin içinde acaba evladımız nasıl ders çalıştı, ders çalışma disiplini ne durumdaydı, dikkatini doğru yönetebiliyor muydu? Örneğin bir ergenlik sürecindeki evladımız ergenlikle ilgili tüm yaşadıklarıyla beraber kendisini akademik ve sosyal anlamda derslerine nasıl yansıttı? Öğrencinin diğer yandan okulundaki, sınıfındaki uyumu nasıldı, arkadaşlıkları nasıldı, hangi düzeyde ders dinledi, derslere katılımları nasıldı, ödevlerini nasıl yaptı, dersleri nasıl çalıştı, sınavlarına nasıl hazırlandı? Eğer ki evladımızın tüm bu süreçler sırasında yanında yer almış isek, o zaman zaten karne dediğimiz ve bütün bunların sonucunu gösterecek olan durum hakkında fazlasıyla haberdarızdır demektir. Eğer ki evladımızın hangi durumda bu süreçleri yönettiği hakkında hiç bilgimiz olmadan evladımızın yanında olması gerektiği oranda yer alamayıp sadece bir karne notuyla birlikte evladımızı analiz etmeye, değerlendirmeye kalkacak olur isek değerli anne babalar, bu doğru bir yaklaşım olmayacaktır. Sürecin nasıl değerlendirildiği, o sırada neler yapıldığı, anne baba olarak evladımızın ne kadar ve hangi oranda yanında olduğumuz asıl olarak değerlidir. Karne sonuçları bize sadece bir durum analiziyle birlikte önümüzdeki sene için, hatta yaz dönemi için neler yapabileceğimiz konusunda bizlere sadece yol göstermelidir. Örneğin karnesinde çeşitli derslerinde geliştirmesi gerekli notları olan öğrenci yaz dönemini bu konuda nasıl daha aktif, nasıl daha verimli kullanacak? Anne baba olarak ne olur bu konuda evlatlarınızı yönlendiriniz. Evlatlarımız, biz onları ne kadar kucaklar isek Onlar da bizim bu söylem ve yönlendirmelerimize o oranda karşılık vereceklerdir. Ne olur değerli anne babalar, şunu çok iyi bilelim ki kim öğrencimizin potansiyeli çok az olabilir, kim evladımızın potansiyeli çok daha yüksek olabilir. Hiç fark etmez. Anne ve baba olarak bizlerin görev ve sorumluluğu evlatlarımızı sınırsızca kucaklamak olmalıdır. Sınırsızca kucakladığımız ve kocaman aferinlediğimiz evladımızın geliştirmesi gerekli olan noktalar da olabilir karne notlarında yansımış olan. O zaman gelin evladınızın yanında yer alın. Gelin onu öncelikli olarak bir kocaman kucakladıktan sonra hangi dersini nasıl geliştirecek, neler yapacak bu konuda evlatlarımıza güzel bir yol haritası çizmemiz fazlasıyla yeterli olacaktır. Yaz dönemi geliyor, keyifle, sağlıkla, bolca oyunla ve sosyalleştiği şekilde de arkadaşlarıyla oyunlar oynayarak evlatlarımız güzel bir yaz tatilini sağlık ve sıhhatle geçirmelerini dilerim. Ben Doktor Bora Küçükyazıcı, Brain Center of İstanbul'dan sizlere seslendim, ulaştım. Bu videomuzu evlatları olan, çocuğu karne almış olan tüm anne babalarla dilediğiniz bu konudaki ilgili herkese keyifle paylaşabilirsiniz. Selam ve sevgilerimle.